Değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de köylü pazarından aldığım 4 kilo börülcem var. Görüyorsunuz, tazeliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bunu ne yapacağım? Bunu dondurucuya koymak için fazla aldım. Şimdi bunları şu başlarını şöyle şu kadar alıyorum. Önce ayıklayacağım. Ondan sonra nasıl yaptığımı yine sizlere aşama aşama göstereceğim. Şöyle üçlü bakıyor musunuz? Tazeliğine. Çok lezzetli oluyor. Yemeği oluyor, kavurması oluyor. Arkadaşlar, isterseniz turşusunu yapabilirsiniz. Etli olur, etsiz olur, zeytinyağlı kavurması, salatası da çok güzel oluyor. Salatasını yapabilirsiniz. Börülcelerimi ayıkladım. Güzelce yıkadım. Şimdi doğrama işlemine geçiyorum. Şu şekilde doğrayacağım. Biraz ince oldukları için tabii ki zor doğranıyor. Ondan sonra bunları derin dondurucuya koyacağım. Şok haşlama yapacağım arkadaşlar. Suyu kaynattıktan sonra bir 10 dakika kaynar suda bekleteceğim. O zaman çok lezzetli oluyor. Piştiği zaman kendine has bir kokusu olmuyor. Evet. Böyle doğrayacağım bunları. Yine sizlere aralıklarla göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle geniş bir tencereye suyumu koydum. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi börülceleri içerisine atıyorum. Geniş kapta haşlanması lazım. Orantılı pişmesi için.
Şimdi bu 10 ile 15 dakika arası şok haşlama olacak. Şok haşlama yapacağım. Tenceremin kapağını kapatalım. Sonunda görüşeceğiz arkadaşlar sizlerle. Evet arkadaşlar. Toplamda kaynadıktan sonra 15 dakika beklettim. Ocağımın altını kapattım. Şimdi bunu süzeceğim. Süzdükten sonra soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra poşetleyip sizlere döneceğim yine. Evet değerli takipçilerim. Börülcemi haşladıktan sonra soğuk sudan da geçirdim. Şimdi poşetleme işlemini yapacağım. Poşetlere kullanacağım kadar dolduracağım. Biz iki kişiyiz. Şöyle azar azar koyacağım arkadaşlar. Evet, şimdi paketleme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle havasını alacağım. Pipet olsaydı pipetle de güzel alınıyordu ama bende pipet bitmiş. Şu an şöyle alıyorum. Böyle de güzel alınıyor. Hava yok hiç bak. Hiç havası yok. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, börülcelerimin paketleme işlemi de bitti. 8 poşet oldu 4 kilo börülceden. Tabii biz kişi sayımız az olduğu için gördüğünüz gibi azar azar koydum. Bu bile çok olur bize. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.